Merhaba Trend Sektör izleyicilerimiz. Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ederken Mevlana'nın şehri Konya'nın Beyşehir'e yakın neredeyiz? Üzümlü'deyiz. Üzümlü deyince silah sanayinin olmazsa olmazıdır. Şimdi Yıldırım Silah Sanayi'deyiz. Veysel Bey yanımızda, tecrübeli bir insan kendisi bu sektörde. Güzel markaları, modelleri var. Bakalım bize neler bahsedecekler. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun Veysel Bey. Sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca.
Evet, ben ismim Veysel Yıldırım. bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. beş çocuk babasıyım. Ee, Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum.
Evet.
Ee, on yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çalıştıktan sonra daha önceden de yaptığımız bir iş olduğu için e, bu sektöre bir giriş yaptık.
Bu sektöre bir giriş yaptınız. Ne zaman kurdunuz markanızı?
Markamızı iki bin yılından beri aktif. Ee, ilk, iki bin yılından bu tarafa D Doçka Arms olarak e, tüm avcı ve atıcı arkadaşların beğenisini almış ve bu sektörde her geçen gün e, üzerine katarak biraz daha ileriye giderek e, iyi bir markala, marka olma yolunda elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz.
Olarak kullanıyorsunuz. Hı hı. Üzerine katarak giden. Evet. İyi günü. Evet. Peki, yaptığınız e, üç çalışma var herhalde. Biraz onların hem teknik özellikleriyle bir anlatır mısınız?
Evet. Evet, e, şimdi bizim e, otomatik, yarı otomatik, e, şarjörlü, bullpup ve süperpoze modeli olarak çalışıyoruz.
Evet.
E, ilk başta e, tüm avcı ve atıcı arkadaşlara şunu söyleyeyim. Bizim tüfeklerimizin arasında herhangi bir fark yok. Yani namlu kalitesi, e, kasa kalitesi, kundak kalitesi gibi. E, sadece biz e, avcı ve atıcı arkadaşların tavsiyeleri üzerine, bizim de kendi Ar Ge çalışmalarımızın üzerinde e, görsellerini değiştiriyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani bizim tüfeğimizin, birinci tüfeğimizde yüzüncü tüfeğimizin namlusunu, kepini, kilidini, tetik grubunu sök, ötekine tak, aynı çalışır.
Aynı. Evet, güzel.
Ee,
Başka ne var? Elinizde model olarak bahsettiğinizin dışında.
model olarak işte hani gazlarda bu şeyi değiştirmek için ya da tüfeklerimizde e, yaptığımız görseli değiştirme, değiştirmek için, yani müşterilerimiz bilsin diye işte Dodge Arms D C X on iki, D C X yirmi altı, D C X otuz beş Ultra, D C X kırk yedi.
Evet.
Yani bunlar herkes artık tüm avcı ve atıcı arkadaşlarımızın e, beynine yerleşti.
Hı hı.
D C X kırk yedi dediği zaman biz burada hangi tüfek olduğunu zaten biliyoruz.
Hemen biliyorsunuz.
Aynı zamanda da zaten e, yıldırımav nokta com'dan ürünlerimiz oradan mevcut.
Oradan da görebilirler, bakabilirler, merak eden herkes.
Oradan da, oradan da tabii.
Satış sisteminizden bahsedelim. Türkiye'de ne durumdayız?
Şimdi Türkiye'de e, iki bin on yedi yılına kadar bayilik sistemiyle çalışıyorduk. Yalnız biliyorsunuz her geçen gün artan maliyetler, E, piyasa, piyasa şartları ve artı e, gidip gelirken toplayamadığımız, mesela birisi Ağrı'da oluyor, birisi İstanbul'da oluyor.
Piyasa şartlarının zorlukları. Evet, evet. Farklı lokasyonlar.
İstanbul'da oluyor. E, biraz da yan, arkadaşlar yanlış anlamasın, alacağımızı toplayamadığımızdan dolayı yani e, iki bin on yediden bu tarafa satışa çıkmıyoruz Türkiye genelinde.
Evet. Tabii ticaret yapıyorsunuz sonuçta. Evet. Tamam. Evet, şimdi röportajımızın sonunda hem teşekkürle birlikte bir de beklentilerinizi merak ediyorum iki bin yirmi dörtten.
Vallahi iki bin yirmi dörtte ülke olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Pandemiden bu tarafa her şey tepe taklak oldu.
Evet.
Ee, iki bin yirmi dörtte bizim daha iyi e, ünlü markaların arasına gireceğimiz, onların da e, pastasından pay alabileceğimizi düşünüyoruz.
Tabii sonuçta bu bir ticaret.
Heh, ticaret.
Hizmet kaliteyle ortaya çıkar. Siz diyorsunuz biz kalitemizden ödün vermeden devam edeceğiz.
Kesinlikle biz aynı çizgimizde devam edeceğiz. Yani vallahi vallahi vergiler ağır.
Devletimizden beklentiniz ne? Vergilerle ilgili bir şeyiniz oluyor mu böyle sıkıntılarınız?
E, vergilerden ziyade avcı ve atıcı arkadaşların tüfek alımı konusunda biraz, biraz daha prosedürü kolaylaştırması gerekiyor.
Daha mı yardımcı olmaları gerekiyor? Biraz daha esneklik lazım.
Yani şimdi örnek vereyim. Şu tüfek atıyorum on bin lira.
Evet.
Sizin beş bin lira devlete borcunuz varsa, vergi borcunuz varsa bu tüfeği alamıyorsunuz.
Alamıyorsunuz. Böyle bir kural mı var şu an?
Böyle bir kural var ama beş devlete elli milyar dolar örnek veriyorum borcu olan gidiyor istediği atı, yatı, arabayı onu alabiliyor.
Evet, anladım, anladım. Evet, evet, evet. Yani
Mesela he, sağlık ocakları e, bazen işte doktorlardan vermiyor. Tam teşekküllü hastaneye sevk ediyorlar.
ha, bu şey içinde rapor lazım değil mi?
Rapor lazım. Yani bu yivsiz av tüfeği almak, ruhsatı almak konularında biraz daha böyle bir esneklik bekliyoruz.
Destek bekliyoruz. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Ticaret Bakanlığı mı sizi denetliyor bu çalışmaları genel olarak? E, kim denetliyor mesela?
Ee, bizi genelde burada tüfeklerimizi test atışlarına gelen e, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'ndan geliyorlar.
Bakanlığı, evet.
E, tabii ki Beyşehir İlçe Jandarma Komutanlığı'ndan geliyorlar.
Onlar da sürekli rutin denetimlerini yapıyor.
Tabii T S'den geliyorlar.
Hı hı. Kalite de önemli.
Tabii ki.
Peki, e, sizi tercih eden, bugüne dek sizden silah alan av ve atıcılara bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım.
Ee, dediğiniz gibi bizi Deutsche Arms av tüfeklerini e, tercih eden ve bundan sonra da aklında edilecek olan tüm avcı ve atıcı arkadaşlara her zaman dediğimiz gibi kazasız belasız avlar, atışlar diliyoruz.
Tercih edecek olan diyelim. Evet, evet, evet.
E, rastgele diyoruz.
Evet, peki. Değerli izleyicilerimiz, siz de beyefendiyi duydunuz, Veysel Bey'i. Sektörel bazlı hizmet arıyorsanız sosyal medyalarından da girip, oradaki iletişim bilgilerinden girip kendilerine ulaşın. Onlar size daha sağlıklı bilgi verecekler diyelim. Güzel modellerimiz var. Merak edenler de sayfalarımızı şöyle bir ziyaret etsin diyelim. Ben size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
İlerleyen zamanda inşallah farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
İnşallah. İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkür ederim.